Merhabalar, bugün size 100 ziyaretçi testi nedir ve biz bu testi neden yaparız ondan bahsedeceğim. Dan Ariely'nin Akıl Dışı Ama Öngörülebilir kitabında ücretsizin gücünden ayrıntılı bir şekilde bahseder. İnsanlar ücretsize karşı koyamazlar. Bu yüzden insanların dikkatini çekmek adına ücretsiz teklifler birçok yerde kullanılır. Mesela bir ürün alırken yanında verilen promosyona ihtiyacımız olmasa da o promosyonu nasıl arzuladığımızı bir düşünün. Ya da bir ürünün fiyatı düştüğünde yine ihtiyacımız olmamasına rağmen nasıl alıp almama sürecine girdiğimizi düşünün. İşte tüm bunlar bedavanın ne kadar güçlü olduğunun birer ispatıdır. Burada sormamız gereken soru ise nasıl kendi ürün ya da hizmetimizi içerisinde ücretsiz barındıran bir teklife dönüştürebiliriz? Bu konsepti daha iyi anlamak için hemen 100 ziyaretçi testinin nasıl çalıştığına birlikte bakalım. Hadi. 100 insanı web sitemize gönderdiğimizi ve onlara 197 TL değerinde bir ürün teklif ettiğimizi düşünelim. Tüm bu testler sonucunda şunu net bir şekilde görürüz ki soğuk trafiğin dönüşüm oranı %1'dir. Yani 100 kişi girdiği zaman sadece bir kişi alır. Şimdi de satmak istediğimiz ana ürün olan 197 TL değerindeki ürünün önüne başka bir teklif koyalım ve deneyi biraz değiştirelim. Kendi ürünümüz içerisinde bir teklif oluşturarak siteye girenleri bu teklifle karşılayalım. Sadece kargo bedeli ödeyerek bu ürünü onlara alabileceklerini söyleyelim. Ve daha sonra da 197 TL'lik teklifimizi onlara upsell olarak sunalım. Normalde daha az kazanacağımızı düşünebilirsiniz. Ama ücretsiz teklifle dönüşüm oranımız %8'e çıkacak ve bu %8'in %25'i yani 2 kişi de bizim ana ürünümüzü alacak. En nihayetinde ilk senaryoda 197 TL'lik satış yapıyor olacaktık. İkinci senaryoda ise 394 TL'lik satış. Yani %100 artış sağladık. Sizce de çok iyi bir ticaret olmadı mı? Bence oldu. Bunlara ek olarak da çok güçlü bir satış silahı olan Order Bump'tan bahsedeyim size. İnsanları ücretsiz artı kargo teklif ile sistemimizde yol aldırıyorduk. Ama kaçırdığımız şey sistem maliyetleri ve onları en güzel şekilde değer merdiveninde ilerletmekti. Biz de bunun için Order Bump adında bir tekniği keşfettik. Satın alma aşamasına eklediğimiz küçük bir kutu ile insanlar kredi kartı bilgilerini girdikten sonra siparişi onaylamadan hemen önce onlara bir teklif sunuyorduk. O kutuya ilave ettiğimiz ürünü ana teklifimize evet diyenlerin %34'ü alıyordu. Bu sayede normalden 3 kat daha fazla müşteriyi bir sonraki teklifimize taşıyabiliyorduk. Sonuç olarak soğuk trafiği kıymetlendirebilmek bedavanın gücünü kullanabilmekten geçiyor. Ücretsiz olarak koyduğunuz ürünün çok dikkat çekici olması, kargo bedelini insanların karşılaması ve sonrasında değer merdiveninizde sunacağınız sonraki tekliflere evet demeleri çok daha kolay olacaktır. Bugün 100 ziyaretçi testinden ve çok güçlü bir silah olan Order Bump'tan size bahsettim. Yani bugünlük benden bu kadar. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Kendinize iyi bakın.